Merhaba sevgili ikizler, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu hafta sizlere nasıl enerjiler bekliyor ona bakacağız. Bu arada hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Ve evet, açılımımıza geçelim. Evet. Şimdi yakın zamanda hayatınızda bir şeyleri başlatmış ya da başlatmaya niyetlenmiş olabilirsiniz. Bu biraz daha böyle enerjinizi ortaya koyacağınız, biraz daha merak duygusuyla, macera isteğiyle başlatmak istediğiniz bir enerji gibi görünüyor. Kendinizi, özgüveninizi ortaya koyarak, cesaretinizi ortaya koyarak başlatmak istediğiniz bir konu olduğunu gösteriyor. Fakat biraz böyle acemisi olduğunuz bir konu. Yani tecrübeniz olan bir durum değil. Gerçekten biraz böyle macera hissiyatı veren bir konu. Böyle bir başlangıç enerjisi kendini göstermiş. Siz bu yolda kendinizden emin, cesaretinizi gerçekten gücünüz haline getirerek, ama bu cesareti de böyle şey olarak değil, böyle deli cesareti olarak değil de tecrübesiz olduğunuz noktaları da fark ederek, bunları geliştire geliştire enerjinizi kullanıp ortaya koyarsanız sizin için daha yararlı olacak olabilir. Ve şu anın enerjisinde ise aslında yine bir hareket enerjisi. Yani hayatınıza hareket enerjisi kendini göstermiş. Ve yola çıkarsan istediğin şeyleri alabileceğini vaat ediyor. Ama şöyle ki yola çıktın diye değil, yolda karşına çıkanları nasıl yönlendirdiğinle alakalı. Yani önüne olumlu olumsuz, iyi kötü, Kolay zorlu bir sürü şey çıkacak illaki. Çünkü dedik ya aslında istediğiniz ve yapabileceğiniz ama tecrübesiz olduğunuz, acemisi olduğunuz bir konuyla ilgili diye. İşte bu yüzden karşınıza çıkan şeyleri nasıl yönettiğinizle ilgili olarak size başarıyı vaat eden, karşınıza çıkanları nasıl göğüs gerdiğinizle ilgili size başarıyı vaat eden bir kart. Sen bu yola çık ve elinden gelen emeği göster. Sorumluluğu madem başlattın tamamen eline al ve yolundan dönme, gideceğin hedefe yönelik yoluna devam et. Karşına çıkan şeyler seni durdurmak, seni yavaşlatmak isteyecek ama zaten olay o, zaten sınavların onlar. Sen bunlarda yılacak mısın, pes mi edeceksin, duracak mısın? Yoksa bir şeyleri iyi yönetip, yönlendirip yoluna devam etmeyi başarabilecek misin? Durduğunuz takdirde yol biter, yolculuk biter. Öyle söyleyeyim size. Ama bu haftanın enerjilerine baktığımızda biraz bir kafa karışıklığı var. Sanki biraz böyle karar veremiyorsunuz. Neyin ne olduğunu tam algılayamıyorsunuz. Bu başlatmaya niyetlendiğiniz şey aslında başlamalı mısınız? O yola çıkmalı mısınız? Gerçekten yönetebilecek, yönlendirebilecek misiniz? Belki de bunları sorguluyorsunuz. Belki de bu yol gerçekten çıkılması gereken bir yol mu? İşte iyi gördüğüm şeyler gerçekten iyi mi, kötü gördüğüm şeyler gerçekten kötü mü? Ama dedik ya burada iyi kötüyü karşınıza çıkanları doğru yönetebilmek diye. İşte bu nokta belki de bu hafta başlayacak ve bu hafta o başlangıcın haftası olarak görünüyor. O enerji kendini gösteriyor ve diyor ki tamam, burada acemi olabilirsiniz ama bu yola da çıkmak için yine yeterli tecrübeniz var. Daha doğrusu sadece tecrübe değil, yeterli yetenekleriniz var. Siz bu yaşınıza kadar, bu noktaya kadar, bu raddeye kadar belli yetenekler kazandınız. Yeteneklerinizi belli raddeye getirdiniz. Özellikleriniz var, bir gücünüz, bir potansiyeliniz var. Bunları ortaya çıkarmak, bunları fark etmek sizin elinizde. Elinizdeki materyallerin ne kadar farkındasınız ve bunları ne kadar güce dönüştürebileceksiniz? Bunu fark etmeniz gerekiyor. Bir başlangıç enerjisi var ve bu yola çıkacaksınız gibi görünüyor. Eğer bu kafa karışıklığını giderebilirseniz. Ama dediğim gibi zaten işin içinde de şu var. Bu kafa karışıklığı yolun bir parçası. Yani işte sizin karşınıza çıkanları nasıl yönetebildiğinizle ilgili olarak.
Daha iyi gözlemleyin. Her şey zıttıyla var oluyor. Karşınıza çıkan şeyler göründüğü gibi olabilir de olmayabilir de. Her yönden değerlendirip seçim tercihlerinizi ona göre yapmaya çalışın. Peki bu haftaki enerjiler size ne vaat ediyor, neyi anlatmak istiyor dediğimizde de aslında gururlu bir başarıyı anlatıyor. Kendinizden gurur duyacağınız, dimdik ben bunu yaptım diyeceğiniz bir başarıyı anlatıyor aslında. Yani yapabilecek gücünüz, yeteneğiniz, potansiyeliniz, enerjiniz var. Bu sizin neye nasıl tepki verdiğiniz, nasıl seçimlerde bulunduğunuz, nasıl ilerlediğinize bağlı olarak gerçekleşecek. Sen bu başarıyı elde edebilirsin. Peki sen bu başarıyı istiyor musun? İstiyorsan o yola çık. Her şeyi göze alarak elinden geleni yap. Beni bana anlat kartına soralım. Bakalım İkizler Burcu'nu nasıl anlatacak? Evet, diyor ki gururdan ötürü sustuğun ve içine attığın çok şey var. Burada da gururlu bir başarı demiştik. Demek ki gurur konusu sizin için gerçekten önemli. Gurur duymak, gururunuzu korumak, savunmak. Fakat bu içinize attığınız şeyler hayatta sizi yavaşlatacak, durduracak ya da önünüze engel olacak şeyler. Bir yandan bunu da vurgulamak lazım. Her şey ölçüsünde, kararında güzeldir çünkü. Ve buradaki kafa karışıklığı şu da olabilir. Yani hani başaramama ihtimalinin sizi ne kadar etkileyeceği, bazı noktalarda ne kadar rencide olabileceğiniz kendi bazınızda. Belki de içinize attığınız bazı konular, bazı şeylerin engeli. Onlarla ilgili bir şeyleri çözmeye çalışacaksınız bu yola çıkabilmek için. Önünüzdeki şeyleri değerlendirebilmek için, doğru bir şekilde yol analizi yapabilmek için. Bunları anlatıyor olabilir.
Bir yandan da şöyle, belki de kimileriniz için böyle bir yola, yolculuğa çıkmak, böyle bir macera isteği aslında belki de yapınızda yok. Hani bu denli değil. Çünkü ateş enerjisidir bu. Siz hava burcusunuz ama belki de içinize attığınız, sustuğunuz şeyler öyle bir raddeye geldi ki artık bir şeyleri ortaya koymak istiyor olabilirsiniz. Bir şeyleri ortaya çıkarmak istiyor olabilirsiniz. O içinize attığınız şeyleri artık belki de ulu orta saçmak istiyor olabilirsiniz. Ama bu böyle şey gibi değil. Göze soka soka, böyle misilleme yaparak, birilerine inciterek ederek değil de sanki daha farklı yönden, farklı başarılarla, farklı elde edişlerle ya da hak edişlerle, bu da olabilir. Gururdan ötürü sustuğun ve içine attığın çok şey var. Belki de başlangıç, hayatınızdaki bu başlangıç eylemsel, fiili bir olay değil de içsel olarak aşmaya çalıştığınız bazı duygusal konularla ilgili de olabilir bir yandan. Evet sevgili ikizler, bu haftanın açılımı bu şekildeydi. Umarım çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Çok güzel fırsatları yakalayıp değerlendirebilme imkanınız umuyorum olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.